Kastamonu İnebolu Korupınar köyündeyiz. Biliyorsunuz bu bölgede kışları çok sert geçiyor ve toprakta olabildiğine az. O yüzden köylüler küçük küçük aile tipi seralar yapmışlar. Genellikle kadınlar, köyün kadınları bu seraları işletiyorlar. Hem kendi ihtiyaçlarını karşılıyorlar hem de fazla geleni İnebolu pazarında satıyorlar. Şimdi onlarla biraz söyleşelim. Kolay gelsin. Kimler hangi serada bakayım?
Sağ olun abla, hoş geldiniz.
Oo!
Sefa geldiniz.
Ne güzel bu marullar böyle.
Evet.
Çok güzel ya. Kaç tane marul var burada?
Evet. Saymadım ki. Öyle topladım geldim, evet.
Topladın. Şöyle bir tanesini alayım mı?
Alabilirsin abla.
Böyle olunca tüketebiliyorsunuz.
Evet, şimdi bu anda satılmaya hazır bu şimdi. Pazara.
Nasıl satıyorsun? Öyle demet mi, tek mi?
Öyle bağ yapılıyor.
Böyle yıkıyoruz, böyle demet yap, bağlıyoruz burasından ipine.
Ha. Ha. Bir demette kaç tane olması gerekiyor satarken?
Abla göz kararı, böyle elimizle sallıyoruz. Hepsi bir olduysa bağlıyoruz. Öyle saymıyoruz fazla.
Ha, anladım. Kaça satıyorsunuz peki öyle demetini?
Biz buradan emanetçiye 25'e 30'a veriyoruz. Bilmiyorum onunla kaça verildi.
Ha, siz kendiniz pazara götürmüyorsunuz.
Ben götürmüyorum. Ben buradan pazara gidenlere veriyorum. İstanbul emanetçilerine falan veriyorum.
Ha, İstanbul'a da gidiyor burada.
Evet, İstanbul'a da gidiyor.
Aa, ben İnebolu diyordum.
İnebolu'ya da götüren var da ben oturmuyorum yani. Hani ben burada ayağımın dibinde veriyorum emanetçilere.
Ha.
Kim o?
İstanbul'a götürüyorlar.
İstanbul'a gidiyor. Bizim bu kıvırcığımız İstanbul'a gidiyor.
Aa, hiç düşünmemiştim.
Evet.
Ben ancak burada kendi ihtiyaçlarınız için ve İnebolu pazarında satmak için demiştim.
Çok çünkü hani oturup da ne kadarısını satabileceksin? Veya dikiyoruz yani bir dikişte.
Ama genelde seralar küçük küçük hep, değil mi?
Şimdi fazla büyüyor. Karda zor oluyor. Kar çok yağıyor bize.
Hı hı.
Çökme yapıyor fazla büyük oldu muydu? Yani mecbur böyle ufak yapıyoruz biz seraları. Küçük olması lazım. Yine de 20 metre bunlar.
20 metre ama tek bir ürün yetiştirebiliyorsunuz.
Evet.
Hani kocaman seralar gibi değil.
Evet.
Aile tipi sera oluyor bu, değil mi?
Evet, evet. Yazın ilkbaharı, domatesi, biberi, salatalığı, patlıcanı. Onlar çeşit çeşit yapıyoruz. Şimdi şu anda ben fazla ıspanak eken var da ben ekmiyorum. Hani yetişemiyorum. Marul daha iyi geliyor bana.
Nasıl olsa İstanbul'a kadar yolu var diyorsun.
Marul. Aynen, aynen marul. Öyle maydanoz, onlarla uğraşıyoruz.
Sizlerin de var mı seranız?
Evet, evet.
Ne yetiştiriyorsun? Sen?
Ben de kıvırcık, marul, maydanoz.
Yazın da var değil mi seralar?
Yazın aynısı.
Yazın da mı gene kıvırcık yeşillik?
Yazın domates, biber, salatalık.
İşlerini kendiniz mi görüyorsunuz?
Evet.
Erkekler yardım ediyor mu?
Hayır.
Yok.
Erkek yok, yeni yardım edecek.
Ha, eşini kaybettin sen.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Ha.
Bu fidesi oluyor değil mi?
Bu kadar acıydı. Biz bunu buradan aldık, böyle fideledik. Seralarda bu kadar büyüyor fideleyince.
Burada büyümüyor ama.
Burada büyümüyor. Bu böyle duruyor.
Ama burada çok sıkılar zaten.
Bunu buradan alıp da içeri dikersen aynı oraya gibi olur.
Evet.
Neden burası çok sıkı?
Çok onu sık ektik işte seralara fidelemek için.
Seriliyor işte içeri alınca.
Ha, yani hem dışarıdaki havada fazla büyümüyor, serada daha çok
Aha, evet, evet.
Evet.
büyüyor.
Geceleri soğuk oluyor çünkü şu anda.
Ha. Geceleri çok soğuk değil mi?
Evet, geceleri soğuk oluyor.
Hangi aydan itibaren başlıyor soğuklar?
11. aydan, Kasım'dan itibaren gece soğukları başlıyor.
Don tutuyor, kar yağıyor bu bölge.
Şu anda don yok. Kar başlayınca don başlar.
Kara karşı nasıl koruyorsunuz peki seralarınızı?
Seranın kapılarını örtüyoruz.
Kapıları örtüyoruz, kapıları açmıyoruz. Sıcak oluyor o zaman.
Kapıları örtüyor.
Üstüne gelen karları ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şey olmaz.
Bir şey olmuyor, sıcak oluyor kapılarını örtünce.
Kapıları örtünce
Aa,
Heh.
sıcak oluyor. Hiçbir şey olmaz.
hani Antalya'da falan böyle çöküyor seralar.
Bizim de çöküyor da biz karını atıyoruz kenarlarını.
Sürekli atıyorsunuz ha.
Tabii.
Evet, evet, evet.
Fazla kar yağınca.
Bu kenarları atıyoruz, sürekli atıyoruz.
Ne kadar kar yağar burada?
Geçen sene 1,5 metre falan yağdı.
Peki 1,5 metre kardan nasıl koruyabiliyorsunuz seralarınızı?
Böyle biriktirmiyoruz. Yağını atıyoruz, yağını atıyoruz hemen kenarından. Bir giriyoruz.
Gece yağdı.
Sabahleyin atıyoruz.
Şansına kalan. Akşamdan zaten atıyoruz o karı biz. Gece yağan ne biriktiyse hemen onu sabahleyin atıyoruz tekrardan yine.
Sürekli seraları kontrol ediyorsunuz.
Evet, sürekli. Evet. Çünkü korumazsak kırılır, göçer.
Peki bu seralar olmazsa sizin kar engelliyor mu gıda almanızı?
Tabii ki engelliyor, olmuyor bir şey. Yani iklim.
Elinizin altında yiyeceğiniz hazır yani.
Aynen.
Peki zorlandığınız bir şey var mı? Başka böcek falan yiyor mu?
Bunda yok. Ama yazın tırtıldan, yeşil kurttan domateslerimizi koruyamıyoruz. Domates olsun, biber olsun, yeşil kurttan bıktık kalan artık. Yani böyle domatesin içine giriyor, biberin içine giriyor.
Yeşil kurt dediğin nasıl bir şey?
Yani
Şöyle böcek gibi.
Ha.
tamamen bizi nefret etti. Şöyle şu boyu domatesi böyle dölük döşük etiyor. Yani yazın bizi bıktırıyor.
Bu ağaçlarda olan küçük kurtlardan mı?
Değil. Bu domatese geliyor nereden gelirse. Böyle içine giriyor, yani seni biber yemeye, domates yemeye ağır ettiriyor. Artık yani onu kuruduyor.
Peki salyangozlar hani kıvırcığı ve yeşillikleri yer burada.
Bunu yese de salyangozlar bir şey yapmaz artık kalan.
Bunları teze fideleyince o zaman salyangozu yiyor.
Büyüyünce yemiyor.
Büyüyünce yemiyor.
Bu hangi birini yiyecek ki bunu yiyip de?
Çok bizde diyorsun.
Şöyle ufacıkken çok iyi.
Evet, hangi birini?
Topluyorsun, atıyorsun dışarı. Bak şimdi yine bak hep kenarlarda bu.
<laughs> Onları toplayıp atıyorsunuz.
Evet.
Başka bir gübre atmıyoruz zaten.
Gözün gördü.
Biz bunu hayvan gübresi seriyoruz. Seriyi sürdün müydü domatesi biberi yoluyoruz.
Hı hı.
Sürdün müydü hayvan gübresini döşek gibi biz seriyoruz yüzüne şarı.
Döşek gibi. <laughs>
Evet.
Hı.
Ondan sonra geçiyoruz. Bunu fideliyoruz küçükleri. Başka?
Onlar da bu besinin içinde büyüdükçe büyüyorlar.
Evet. Başka bir şey öyle normal gübre atmıyoruz yani.
Hı hı.
Hayvan gübresiyle bunu böyle büyütüyoruz.
Organik üretiyorsunuz.
Organik, evet, aynen.
İlaç kullanmıyorsunuz.
Hayır, hayır, ilaçsız bunun hiçbir yerinde ilaç yok bunun şu anda.
Yeşil kurtlara karşı ne yapıyorsunuz?
Onun işte avusunu veriyorlar. Bir ikisini öldürüyor, bir ikisini öldürmüyor. Yazın avusunu aldık ziraatten. Kaç kere gittik.
Hı hı.
Bilmiyorum, bir şey öğrenmedim ben onun avusunda.
Fayda göremedin yani.
Göremedim.
Etkili olmadı.
Etkili olmadı.
Hı. Kısmet diyorsun o zaman başka bir ürüne geçiyorum diyorsun.
Aynen, aynen. Evet, öyle abla ya.
Peki kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Bereketli olsun.
Sağ olun abla, teşekkür ederim.
Hoşça kalın.